Herkese selam. Ben Gürkan Oruç. Zeytinburnu Kültür ve Sanat Merkezi içerisinde sahne sanatları içerisindeki eğitmenlik yapmaktayım. Branşım tiyatro oyunculuğu burada. Bizim başlangıcımız altı yaşında ilk tanışıklık oldu okul müsamereleriyle. Ondan sonra profesyonel hayata geçiş içerisinde Muammer Karaca Tiyatrosu'nda eğitim aldık. Bu eğitmenlerimiz arasında Mehmet Karaosmanoğlu, Atilla Yiğit vardı ve birkaç kişi daha var. Rahmetle anacağız kendilerini ama onları da dışarıda bırakalım. Bizim buradaki sahneyle tanışıklığımız aslına bakarsanız ilk etapta diksiyonla başladı iki bin on beş yılı içerisinde. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki yılı içerisinde de sahne sanatlarında tiyatro branşıyla aranızda duruyoruz. Artık seneye mi olur ya da bir sonraki zamanda mı size de bekliyoruz.
Merhaba, ben Semra Sevim. Zeytinburnu'nda ikamet ediyorum. Zeytinburnu Kültür Sanat Merkezi'nin düzenlemiş olduğu tiyatro kursuna telefonuma gelen mesajla haberdar oldum. Ee, Gelen linke tıkladığımda kolayca başvurumu yaptım. Belli bir süre sonra telefonuma davet mesajı aldım. Buraya geldiğimde beklentim çok fazla yoktu açıkçası. Ama buraya geldiğimde katılımın çok yüksek olduğunu gördüm. Ee, Çok değerli hocamız Gürkan Oruç'la tanıştım. Ee, Gerçekten Zeytinburnu Kültür Sanat Merkezi bütün imkanlarını sunuyor. Ben buraya gelmeden önce oyunculuk eğitimi aldım, seslendirme dublaj eğitimi aldım. Sahne tozunu atmak istiyordum. Buraya gelen insanlar sadece tiyatro amaçlı gelmiyor. Özgüven eksikliği çeken, diksiyon eğitimi almak isteyen, toplum içerisinde medeni cesareti eksik olanlar, sosyalleşmek isteyenler ve tabii ki de e, tiyatronun tozunu atmak isteyen insanlar geliyor. Çok verimli ve güzel geçiyor. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sevgiyle kalın.